Arkadaşlar merhaba. Uzun bir süre sonra tekrardan bisiklet vlogda beraberiz. Bugün sizlerle bisiklet vlog çekeceğiz. Haydi videoya geçelim. Evet, şimdi dersten çıktım ben. Üniversitenin içindeyiz. Şehre doğru gidiyoruz şimdi. Burası da önceden kumlu değil de bunu yapması daha kolay oluyordu. Kum olunca şimdi teker kayabilir, o yüzden yapmıyorum. Uf, iyi rüzgar varmış. Gelirken bu kadar rüzgar yoktu. Evet, bayağı uzun bir süre oldu bisiklet vlog çekmeyeli. Ben aslında her gün bisiklet sürmeye devam ediyordum. İşte okula gidip gelmiyorsun vesaire. Bisiklet kullanmaya devam ediyordum. İşte her gün okula gidip gelmenin de videosu çekilmiyor yani bir yerden sonra. Birkaç tane öyle video var. Bir de bu sene Eskişehir'de gerçekten inanılmaz kış oldu. Yani kar yağdı, yağdı, yağdı. Sonra eridi. Artık yaz mı geliyor diyoruz. Bir bakıyoruz gene kar yağıyor. Gerçekten işte bisiklet vesaire sürülecek gibi değil. Havalar çok soğuktu. Bir de okul başladı. Şimdi ben bu kanalı ilk açtığım zamanlarda uzaktan eğitimdi. Biraz daha rahattı. Yani ders bittiği gibi ben dışarı çıkabiliyordum. Bisiklet sürebiliyordum. Şimdi zaten okula gidip geliyorum bisikletle. Her gün 20 kilometre bisiklet sürüyorum. Eve geliyorum. Olabildiğince yorulmuş bir şekilde. Hadi git bir de bisiklet vlog çek. Bir şekilde çekemedik. Havalarda ısınmaya başlayınca dedim artık bir tane bisiklet vlog atalım. Kanalın şifresini hatırlayalım. Hadi atalım bakalım. Bakalım bizi görecek mi amcamız, gördü. Videonun ilerleyen kısımlarında bu araçlardan bahsedeceğim. Bu sıralar gerçekten maganda şoförler çok fazla. 2000 abone olmuşuz. Yani ben video atmadığım zamanlarda bazı videolar popülerliğini koruyor. İzlenme devam ediliyor. Onların popülerliğiyle sanırsam oradan da gelen yeni kişiler olmuş. Ya güzel bir şey. Şimdi izleyen arkadaşlara da öneririm mutlaka. Eğer imkanınız varsa bir kamera... Ambulans geliyor. Ben genelde şuradan kaldırımı kullanıyorum. Eğer kaldırımı kullanmazsam, şu araçların yanından inersem direkt şu ileride gördüğünüz araçların yanından gitmek zorunda kalıyorsunuz. Buradan kaldırımdan giderseniz direkt bisiklet yoluna bağlanıyor. Bisiklet yoluna inelim. Buralarda rüzgar var muhtemelen.
Osman Gazi şehre göre bayağı rakım olarak yukarıda. Genel olarak ufak bir kar yağdığında buraya şehre göre daha fazla yağıyor. Ya da rüzgar buralarda biraz daha etkili oluyor. Evet, şeyi diyordum. Eğer imkanınız varsa, yani bir aksiyon kamerası alabiliyorsanız alıp bisiklet vlog ya da herhangi bir moto vlog olsun, işte kaykay mı kayıyorsunuz, onun vlogları olabilir. Bunları çekin. Neden? Yani bunları milyonlarca, binlerce insanın izlemesine gerek yok. Şu bile gerçekten çok güzel. Buraya anı biriktiriyorsunuz. Ben bir kendi kanalıma girdiğim zaman aa diyorum bak bir sene önce şuraya bisiklet sürmüşüm. İşte bir sene önce şunu yapmışım. Videoyu bir açıyorum, içinde benim de unuttuğum yüzlerce an var. Aa işte bak şuraya gitmişiz, bunu yapmışım falan. Gerçekten bunları izlemesi çok güzel oluyor. Şuradan araç geliyor, hemen kaçalım. Kendi anılarınızı tazeliyorsunuz. Şurada da bekliyoruz bakalım. Kendi anılarınızı tazeliyorsunuz. Bakıyorsunuz güzel bir arşiv oluşuyor kendi hayatınız için. O yüzden yapılabilir. Yani YouTube var olduğu müddetçe o videolara istediğiniz yerden ulaşabiliyorsunuz. Yani yanınıza taşımanıza da gerek yok. İnterneti varsa açıyorsun YouTube'u. Bir sene önce ne yaptığını görebiliyorsun. Velhasıl böyle havalar ısınmaya başladı Eskişehir'de. Bundan bir hafta öncesine kadar gene kapalıydı ortalama. Bir hafta önce sınavlar vardı. Hafif ılınmaya başlıyordu böyle. Güzel oluyor diyorduk. Ertesi gün gene kapalı, soğuk bir hava vardı. Bu son 2-3 gündür bakalım gayet güzel havalar. Artık yaz da gelsin yani. Özledik yazı da. Hepsi, her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Kışı bu sene güzel tattık. Yazı da özledik. En son video çekmediğimiz zaman dünya biraz daha şeydi yani. Sakindi. Sonra ben video falan çekmeyince Ukrayna-Rusya arası kızışmaya başladı. Benim videolarımı izleyemediklerinden dolayı. Tabii şaka yapıyoruz için. Trajikomik kısmı burası. Savaşlar her zaman kötü. İnsanları etkiliyorlar. Yani masum insanları etkileniyor. Yani çok kademe bir şekilde etkilenmeden ticaretiyle bilmem nesiyle işin içinden çıkıyor. Alt kademe çocuklar, masum insanlar etkileniyor yani çok. Bu yol hızlı akıyor. Hızlı aktığı için bu yolu kullanmak istemiyorum. Yanımda çünkü bir bisiklet yolu var. Bisiklet yolunu kullanmak burada daha mantıklı. Araçların sıkıştırmasından ziyade buradan daha rahat gidilebiliyor. Tabii bu yaya yollarına da yaya yolu diyorum bak. Ben de alışmışım. Bu bisiklet yollarında da yaya trafiği çok fazla tabii. Değişik bir şekilde yapmışlar. Bisiklet yolu çok büyük, yaya yolu küçük. Yaya yolunda banklar var. Yani buradan giden yaya da bir şey demiyorsun. Burası Hasan Polatkan oluyor. İlerisi Atatürk Bulvarı. Buralar biraz daha böyle genişlik. Hani Eskişehir'in biraz daha geniş noktaları. Şehrin biraz daha merkezine gittiğinizde bu Espark taraflarına, Eskişehir'i biliyorsanız Bağlar taraflarına biraz daha dar oralar. Evler çok yakın birbirlerine. Buralar biraz daha güzel. Uf, tozadı. <laughs> Etraf tozadı. Şimdi benim yolum gereği ben buradan karşıya geçmem gerekiyor. Buraya ışık koydular böyle basmalı.
Şimdi basıyorlar, bekliyoruz. Yeşil yanınca yayalara geçiyoruz hep birlikte. Çünkü araç trafiği çok fazla burada. Evet, gördüğünüz gibi. Bazı boş zamanlarda şöyle oluyor. Sabah giderken bu kadar rüzgar yoktu. Sonra ben dedim hani bisiklet vlog çekeyim bari. Bisiklet vlog çekeceğimden dolayı rüzgar çıktı. Videonun başında dediğim gibi bu sıralar trafikte araç magandaları daha fazla olmaya başladı. Ben her gün bisiklet kullanıyorum okula gidip gelirken. Yani böyle adam bisikletli mi var orada yok mu onun farkında değil. Yani bisikletin bir taşıt mı yoksa böyle oyuncak mı olduğu arasında bir fikri yok adamın. Geçenlerde böyle dar bir yol var ki araç geçemeyecek kadar dar bir yol. Bu şekilde gidiyorum. Arkamdan geliyor adam, bana bir defa korna basıyor. Ya şimdi tamam korna basıyorsun, geçmek istiyorsun ama ben ne yapabilirim? Hani yolda gidiyorum. Ben de taşıttım, seninle aynı özellikteyim. Ben devam ediyorum. Arkamdan bir daha korna basıyor. Yani kornayı bastığın zaman yol açılmış mı oluyor ya da yol genişlemiş mi oluyor? Herkese ehliyet verildiği zaman bu şekilde oluyor maalesef. Şimdi az önce o geçtiğimiz parkın yanından böyle yan yan geliyoruz şimdi. Yolun karşısına geçmiştik ya. Şimdi tekrardan buradan yolun karşısına geçeceğiz. Ben o aradaki yolu kısaltmak için sokak içinden geliyorum. Buralar böyle park. Havalar ısındığı zaman buralar doluyor. Soğuk olduğu zamanlar bomboş buralar. Burada porsuk var işte. Porsuğun etrafına insanlar yığılıyor burada. Balık tutanlar falan var da bu su çok böyle hareketli bir su değil yani. Buradan tutulan balık çok lezzetli olacağını zannetmiyorum. Benzin fiyatları o kadar yükseldi ki insanlar bisiklete yönelmeye başladılar. Ama <laughs> üzücü olan kısım şu ki bisiklet fiyatları da çok yüksek. Yani önceden böyle bir bisikletiniz varsa düzgün sürülebilir. Bu dönemde gerçekten hayat kurtarıcı. Bu yol da olabildiğince tehlikeli bir yol. İşte böyle araç koyuyorlar buraya. Martı geliyor arkamdan, martı. Çünkü o kadar tehlikeli ki. Böyle sinyal verebilirsiniz size bu tarz yerlerde ellerinizle. Çok daha iyi oluyor. Eğer vermeden geçerseniz arkadaki araç diye basıyor ya da bir şeyler yapıyorlar. Bu iki kişilik martılar gerçekten çok tehlikeli, bakın. Ne kadar salına salına gidiyorlar. Evet, bir şekilde geçtik. Evet, videoyu beğenirseniz arkadaşlar sevinirim. Kanalımıza da abone olabilirsiniz. Bir <laughs> 105 gün sonra video atan çocuk söylüyor bunu. <laughs> Şurada kasis yoktu. Oraya kasis koydular. Sonra ben de şu ufak aradan geçmeye çalışıyorum. Bakalım bir gün buradan düşeceğim ama. Öteki türlü böyle bir sallanıyorsun. Aradan aradan geçiyorum, daha rahat oluyor ama arka teker bazen üstünden atlayabiliyor.
Evet. Hat boyu bilen arkadaşlarımız vardır. Bilmeyenler için buranın altında tren var. Buradan tren geçiyor. Yani altında tren var dedim. Tren yolu var. Şehirden o trafiği alabilmek için burayı böyle şehrin altına, yerin altına aldılar. Şurası da bir beter. Bir böyle 4-5 tane beter nokta var. Hemen dur bakalım. Böyle olabildiğince dar açmalık, sık böyle sokaklar var. Böyle araçlar falan sağdan soldan araba geliyor mu gelmiyor mu belli bile değil. Böyle ses kasa kasa gidiyorsun işte. Sağdan soldan bir araba geliyor mu gelmiyor mu diye. Aa, bugün pazar varmış ya. Pazar olunca ben buradan geçmeyi sevmiyorum. <laughs> Bakına bakına geziyor bisikletle. Şimdi pazar oluyor. Bu sokak direkt pazarın böyle karşısından devam edince pazarın içinden bayağı gitmeniz gerekiyor. Eğer yan sokaklardan falan girerseniz direkt böyle ufak bir aradan geçebiliyorsunuz. O amca oradan şöyle hop. Un. Nasıl benzin kokuyor ya etraf. Oh. Yumurtalar. Kamyonetler. Hop. Süpürgeci var burada. Lazım olursa. Hop.
Şeker bunlar, şeker.
Evet. Buradan ben genelde her hafta diyorum gelmeyeceğim diye ama her hafta da buradan geliyorum. Unutuyorum çünkü sürekli aynı yolu kullanınca insan direkt otomatikman buraya geliyorum. Burada mecburen. Allah'tan açıldı sonra da. Oh. Korona da bu arada kalmadı herhalde. Korona gören var mı? İnsanlar takmıyor artık. Maske falan.
İçinde değil mi? Pazarın içine çünkü yönlendirdim.
Şimdi pazar yerinde işte sıkıntı. Burada birine çarpsanız suçu direkt sizsiniz. Çünkü yani açıkçası gözüküyor. Şimdi Evet, meşhur göbeğimizde Kanal 26'da videomuzun sonuna gelelim. 105 gün sonra attığımız. Şöyle çarpışmadan geçebilirsek. Yani Hindistan trafiği gibi yani bu belli saatlerde trafikler. Böyle bir oradan o çıkıyor, oradan elektrikli bisiklet, oradan bisiklet, oradan motor. 22.15 motorin, 19.09'da benzin. Böyle bir sene sonra falan izlerseniz bakalım <laughs> hangi durumda. Umarım düşmüştür. Görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.